Tamam tamam.
Hadi. Aç ağzını. No, hadi benim canım olsun. Anne kurban olsun sana. Hadi. <laughs> Ne olmuş?
Bacağıma döküldü diyor. Bacağıma döküldü ya diyor.
Ha, öptüm. Öptüm geçti. Oğlum bacağı geçti.
Oh. Oh.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Az ekmek ye ya. Ekmekle beraber yedirelim oğluma. Hah. Ağzı yanmaz o zaman. Suda mı içeceksin? Tamam suyu iç, suyu iç. Hadi. Heh, tamam.
O çizildi.
Heh. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim. Çözüm. Oo.
Oh. Nem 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 nem.
Yarasın oğluma, yarasın. Yarasın. Ekmek de vereyim mi oğluma? Hah. Ha, bunu hepsini bitirecek benim oğlum. Büyüyecek böyle, büyüyecek, bitirecek, büyüyecek teyzesi. Hadi.
Evet, kocaman olacakmış.
Aha, kocaman olacak benim oğlum. He, kocaman olacaksın değil mi oğlum?
Evet, büyüyecek, kocaman olacak.
He. He, kocaman olacaksın yavrum. He, kocaman olacak benim oğlum. Büyüyecek kocaman. İyi bir mamasını yiyecek. Elini batırma ama elin yanar. Elin yanar yav. Aç ağzını. Oh.
Hoppala.
Bak elin yanar yav. <laughs>
<laughs> Oy.
Ya elin yanar yav.
<laughs>
Bak.
Nereye gitti dedi?
Yapma ya. Aç ağzını.
Pazara.
Sosyete pazarına gitti. <laughs> Sosyeteye gitti. Çıkarma oğlum, çıkarma. Oh. Bak.
Bu ne?
Hangi ne? Hamur şey.
Ne?
Çok güzel.
Ne? Bu ne lan?
Çok güzel.
Erişte. Erişte.
Bu ne lan?
Erişte miydi kız, bunun adı neydi? Şehriye.
Makarna.
Şehriye.
Şehriye.
Bu ne lan?
Şehriye oğlum. Şehriye oğlum.
Bu ne?
Şehriye oğlum.
Ha.
Oh, anne kurban olsun sana.
Anneanne.
Bu ne?
Anneanne yesin seni.
Bu ne? Bu ne?
Ya o şehriye.
Ne?
Ya Allah yarabbim. Allah yarabbim. Aç ağzını. Oh.
Lan şehriye şehriye lan lan. Ah. Baba. <laughs> Aç ağzını. Soğudu soğudu aç.
Allah'ım Cihangir'e yemek yedirmek ne kadar zor ya Rabbim.
Anneannesi yesin kurban olsun ha. Üstünü değiştireceğim zaten. Şimdi oyun parkına götüreceğim oğlumu. Karnını doyurayım.
Oh.
Değil mi oğlum? Biz oyun parkına gideceğiz oğlumla. Güzel oyunlar oynayacağız. Ay dökme ya. Ya şu ağzını bak la aç. Yapma. Bak o zaman oyun parkına götürmem seni bak. Bak oyun parkına gireceğiz hadi. Ye, oyun parkına gideceğiz. Oğlum ne diyorsun öyle? Bak. <laughs> Oyun parkına gideceğiz oğlum. Açın bak. Yapma ya. Ya yapmasana. Bak. <laughs> Bak. Ya yapma şunu. Oğlum.
Telefonun içinde de var bir tane. Yemek yiyor orada.
<laughs>
Cihangir.
Cihangir telefon içine girmiş dede.
<laughs>